Evet selam. Bugün arka arkaya beş maç mouse oynayacağız. Ama bunu farklı bir şekilde yapacağız. Öncelikle e, bunu yapacağımız şey realistik maçta olacak. Ve aynı zamanda da bu bir katıl isteği. seksen Milet'ten katıl üyesi isteği. E, siz de eğer benim çekmemi istediğiniz özel videolar varsa seksen Milet'ten katılıp bana ayda bir tane böyle video çektirebilirsiniz. Bu videonun amacı da mouse oyna, realistikte oyna ve e, ateş etme. Sadece sektirmeye çalış. Bakalım ne olacak. Şunun sesini birazcık şöyle kısayım. Tamam. Şimdi bakacağız ne olacak. Ben de bilmiyorum ama ateş etmeyeceğiz. Sadece sektirmeye çalışacağız. Realistik moddayız. Ee, bakalım. Bakalım ne olacak. Bakalım. Allah'ım. Ya niye böyle şeyler istiyorsunuz benden? <laughs> Şöyle ortaya gitmek istiyorum. Sonuçta amacımız ateş etmek değil, sektirmek. Evet, ilk maçtan çok güzel sektirdik gerçekten. beş yüz altmış Hori galiba. Ya Sheridan ya Hori. Şöyle kendimi çeşmeye doğru götürüp şurada bir tane C C var, gördüm. Şöyle çeşmenin burada bence güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Yaka yüz falan var. Hatta orası çok crossfire olur. Şöyle birazcık takılalım ya. <laughs> Hadi Yaka yüz. Hadi yavrum. Soldan C C geldi. Yaka yüz at, at artık yavrum. Hadi. Güzel. Şuraya C C'ye doğru. Orada V K da varmış. Oraya ilerlemek istiyorum. Güzel. Şöyle. <laughs> Adam öldü peki. Şöyle hemen dönelim. V K yetmiş ikiye doğru ilerleyelim. Arkamdakinin farkında olmadan sektirmiştim. Buna çok açı verdik. Bu arada bakın bunu çok samimi şekilde söylüyorum. Bu kadar maçım var şu oyunda. Bu kadar deneyimim var. Ya K yüz gerçekten beni takip etmiş. S T de var orada. Bir dakika durun. Konuşacağım. Ya K yüzden bir daha yemek istemiyorum ama. Bir daha hiç yemek istemiyorum. Güzel. Tekrardan V K'ya dön şimdi. <laughs> Kaçında da S T'ye şöyle. Evet. Bravo. Hadi. Hadi artık at. At artık. Ya K yüz geldi. Bu. Evet. Beyler artık öldürün şunları lütfen. Lütfen. Bu kadar zor olmaması lazım.
Kuleme de veriyorum. Hadi. İkisini aynı anda açıvermem lazım artık çünkü yak yüz yüklemişti. Yani <laughs> saçma sapan bir oyun. Ama ateş etmeden maçı kazandık yani. İyi tarafından bakın. Benim bu arada bu kadar maçım var, bu kadar deneyimim var ama ben mouse oynamayı bilmiyorum. Bakın bu şey değil. Hani ben abi ben Mac'ciyim ya. Ben mouse oynamam ya falan değil abi. Ben mouse oynayınca gerçekten sektiremiyorum. Şu an ne kadar ilk maçtan altı K sektirmiş de olsak. Ee, gerçekten ben mouse'la sektirmeyi beceremiyorum. Özellikle turnuvalarda falan da hani mouse çok oynuyorum. Turnuvalarda özellikle çok fazla oynuyorum ama işte hani yeterli verimliliği alamıyorum sanki. Ben öyle hissediyorum. Bir mouse dediğin hani her şeyi sektirmeliymiş gibi geliyor bana. Tamam hani iyi oyuncular delecek her türlü. Mesela ben karşıma bir mouse çıkınca e, hiç zorlanmadan delebiliyorum falan ama özellikle turnuvada tamam hani turnuvadaki oyuncular da iyi oyuncular falan ama yani sonuçta yeteri kadar başardığımı düşünmüyorum. Ama yirmi bir hasar, beş bin blok, güzel, temiz. Devam edelim. <laughs> Daha soru cevaplarımıza bakalım. Ee, şöyle bayağı da birikmiş. Aslında hepsini bitirmiştik. Ne kadar çok yazmışsınız öyle. Reroll ne demek? Reroll oyunu bir, e, mesela benim şu an gidip yeni bir hesap açıp o hesapta full olarak e, iyi statlarla oynamaya çalışmam demek. Yani genellikle oyunu e, bitirmiş ya da bitirmiş demeyelim de oyun hakkında bilgilerini tamamen toplamış, anlamış. C'de mi oynasak ya? Çok fazla ağır var. Ee, gidip de yeni hesap açmış ve o yeni hesapta full işte seviye on girip mesela ortalama hasarını yüksek tutmak, kendi tanklarının ortalama hasarlarını yüksek tutmak. Bunlara reroll deniyor. Ee, yani genellikle kendini iyi oyuncu sanan insanların yaptığı bir e, tercih. O yüzden ben sevmiyorum reroll açan insanları. Ee, ama reroll bu demek. Şimdi ne yapacağız? Şuraya tankımı oturtmak istiyorum aslında, biliyor musunuz? I C D var herhalde. dört yüz altmış. Başka vuran kimse yok. Şuraya hemen buraya yapışalım. Adamlar da içeri girmişler ya. Şöyle. Hocam ben şu taşa yapışmak istiyorum. İzninizle. İzninizle. Şöyle. Hı. Şimdi orada bir S T bir var. Önümde B Z var. Yukarıda Yoh var. Tamam. I C D yapma. Ama obje yiyeceğiz. Keşke I C D yerine obje açıverseydim. Heh. Obje de geri gitti. Yoh bakıyor oradan. Şöyle şöyle. <laughs> Kuleye ver. Aa, ölüyorum. Çok öldüm, dur. Bir dakika, çok ölüyorum şu an. Evet. İşe yarıyor gibi şu an. Evet evet tamam yeter. Ama birazdan obje tarayacak. Pardon, yok tarayacak, objeden yiyeceğiz. Gerek yok. Birazcık daha şöyle geri çekilip. Ama şuna sıkmak istiyorum beyler. Yoksa daha, amacım daha fazla sektirmek çünkü. Adamdan yersem tekasa düşecektim. Şöyle. Hı, tamam. Güzel. Devam. Hatta birazcık daha yaklaşabilirim bence.
Bana bakmaya kesti artık. S T dur, kendimi göstereyim ona inatla. Şöyle. Anca bana vursun sadece. Yok, vurmuyor. Hala vurmuyor. <laughs> Tipe bak. <laughs> Vurma. Vurma artık. Vurma. Arkamdan B Z de geldi. İleri gideceğim. Yok, kendimi kapatayım. I C'de bana bakmıyorsa hemen arkaya dönmek istiyorum. Götünü açı verebilir miyim? Şöyle. Hı, peki. Adamın bakışlarını yok ettim. O da olur. Yoktan yemesek çok tatlı olurdu ya. Dur dur dur. Dur dur gitme. <laughs> Tamam hadi öldür şunu E yüz. Hadi yavrum. Güzel. Şimdi gidelim, son adam yok kaldı. Ona da bir daha <laughs> böyle şeyler deneyelim. <clears throat> O kaçıyor ya. Kaçma. Çünkü açılı, şey, açılı geç. Ters açı yapabilir miyim? Bence yaparım. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ha, olmadı. Tuh ya. Nereden deldi? Oradan gitme attın gerçekten. Peki. Bravo. Tatlıydı ama. Beğendim bunu da. <clears throat> Şöyle yukarı çıkalım. Ee, ıssız bir adaya düşecek olsan ve yanına üç şey bir de iki kişi alacak olsan kimleri ve ne alırdın? Şimdi yanıma üç şey alacağım. Ki kimleri alırdım? Ee, bu soru troll bir soru. O yüzden troll cevap vereceğim. Yanıma bir Osman'ı alırdım önce. Osman'ı alırdım, tamam. <laughs> Bir de şey yapardım. Jet'i alırdım. Jet'i arada böyle bullemek isterdim. Osman da işte canımız sıkılmasın diye. Osman troll bir çocuk. üç tane ne alırdım peki? Asıl iPad alırdım. <laughs> Bilmiyorum abi, böyle bir şey düşünmedim. Tuhaf bir soru. Abi ben birkaç tane ağır tank araştırdım on seviyeye kadar ama aklımı yüz on üç kurcalıyor. Custom. Sence iyi mi yoksa başka önerim var mı? Buna direkt sadece şöyle bir cevap vermek istiyorum. Benim ilk kasılması gereken ağır tanklar videosu var. Ona bakarak e, aradığın cevaba ulaşabilirsin bence. E beş mi M dört mü? Bence E beş ya. Hani E beş mi M dört mü? Ya hem M dört hem E beş. İkisi hani değişir ama size tavsiye etmem olarak E beş. Bence M dört. <clears throat> Ve bence M dört olmasının en büyük sebebi tamamen güvenilir bir kafası olması. Yani yüzde yüz güvenebileceğiniz e, çok az tank var bu oyunda. M dört onlardan bir tanesi. O yüzden. Mesela E beşte çok kritik bir maçta hulan yaparken bir anda kupoldan yiyince bunun şeyini anlıyorsunuz, değerini anlıyorsunuz ama genel olarak E beş sizin için ve objektif olarak baktığımda daha iyi bir tank olduğunu söyleyebilirim. Direkt buradan B'ye sürmek istiyorum ya. üç tane T D falan var, üç tane medium var. Ama bakalım ne olacak. Bizim L T bir şeyler yapıyor. Direkt kendimi ortaya atmak istiyorum.
E beşte de oradaymış. O zaman geri buradan sola döneyim ben. Evet, daha mantıklı olur. Herkes karşımıza alırız. Hori'yi görmüştük bir tane. yüz seksen üç hiç görmedim ben. Şöyle bir... Bu arada mobil oyun... Bakın mesela yakaladım birini. Bir daha yapayım. Mobil oynuyorsanız O T'miz açıksa şöyle birilerini yakalayabiliyorsunuz. Ekranınızda gezdirip. Mesela bakın yakaladık. Burada burada. <sniffs> İyi tamam. Tamam. Başka kim var? Mesela şöyle gezdir. E beş önümüzdeymiş gibi. Siz bu mantığı anladığınız zaman. Şunu şöyle kafamıza atalım. Kafamızı da şöyle çevirelim. Yani yüz seksen üçte yemek istemiyorum. E beşi kabul etmek istiyorum açıkçası. Şuna Buruh. Değişik bir arkadaş. Sonra ne olacak kardeşim? Hı. Evet. Vurdu lan. Helal olsun. Adam A P attı bir de. Helal olsun. Ama işte yüz seksen üç yemesek iyi olacaktı ya. Şunu öldürmek istiyorum. Amacım daha çok sektirmek. Hasar atmak falan değil. Şöyle hemen E beşe doğru gidelim. Kafayı da şöyle iyice şöyle çevirmek istiyorum. Şöyle açı vermek istiyorum. Nereye kardeşim? Dur dur. Gitme gitme. Dur. Sonuçta ateş etmiyorum yani. <laughs> Sonuçta ateş etmiyorum. Değil mi? Yani bakın. <laughs> Allah'ım ne değişik bir oyun ya. Burada T P vardı yukarıda. Bizim yüz yirmi B'yi almış da. Şöyle bir gezdireyim nişangahı. Yakalayabilecek miyiz? Ha şurada. Kim o? Ay çekil çekil. Yakalayamıyorum. Şey gösteremiyordum kim olduğunu. Kafasının üstünden yedi bizi. Sağdan yiyor. T V P burada bir yerde bu arada. Şu ölüymüş. T P de öldü. E, kimler kaldı? Nerede bunlar? Bu arada gerçekçi modda birini buldunuz mu? Bakın direkt şey yaptılar. Ee, şey yap, şuna basıyorlar. Hani buna saldır. Ama bir şey anlatıyordum. Bir şey anlatıyordum ya. Hayvan herif. H'yi atar mı? Attırmaya çalışalım. Ateş etmeyeceğim. Amacım sektirmek. E bakalım H'yi iyi sektirebilecek miyiz? Ya da mouse'la bu adamdan kaçabilir miyiz mesela? Bu da bir soru. Aa ben tek kalmışım. Aa. Tuh ya. Yok. <laughs> Dönemedim. <laughs> Ama güzel de başlamıştık aslında. Güzel basmıştık. Sonrasında bizimkiler cortladılar. Bir şey yapamadılar. Yüzde o. Çok fazla bir şey sektirmedik. İlk, ilk iki maç çok güzeldi. Burada sektirme hasarımız, yani R E M hasarımız daha fazlaymış. <laughs> Ee, buradaki sorulara cevap vermiyorsunuz beyler. Biliyorsunuz daha önce anlatmıştım. Buradakileri videoda ben cevap veriyorum.
Zaten sizde portakal uyarmış. altmış T P mi? Type yetmiş bir mi? altmış T P. Sivas'ta yaşamak sana hepsi duygu hissettiriyor. Hiçbir duygu hissetmiyorum. Sivas'ta yaşamayı da tercih etmezdim yani. Şu an babam asker olduğu için buradayım. Ee, yani <laughs> pek bir şey, bir şey hissedemiyorum yani. Çünkü hissedecek bir yer yok. Yani arada aranızda Sivaslı varsa kusura bakmasın ama böyle büyük bir duygu hissetmiyorum Sivas'ta. Daha önce gördüğüm şehirler, yaşadığım şehirler çok çok daha güzeldi yani açıkçası. Hmm. Şöyle yine ortadan falan gitmek istiyorum ya. Amacımız sektirmek değil mi zaten? Şöyle ilerleyelim. Orta doğru çıkartalım kendimizi. dört bin beş bizi tarasın, sektirsin falan. Çok tatlı olur. Hatta orta tarafta ateş falan edelim. İyice spotlanalım. Dikkat çekelim. Kim var? Yatan biri var mı? Metleri falan orada da. Bunlar sola sıkıyorlar. Sola sıkan ne, neye sıkıyorlar acaba? Ha, grill oradaymış. Bakın işaretleyince gösteriyor, gördünüz mü? Nerede? Ya eşek herif. Bakın şu an bunu bütün takım görüyor. Bu realistik modda böyle oluyor. Haberiniz olsun, eğer bilmiyorsanız da şu an öğrendiniz. Ne kadar troll bir video olsa da öğretmeye devam. Ben böyle devam edeceğim o zaman ya. dört bin beş falan nerede bilmiyorum ama <clears throat> mouse'da flank atacağım. Ve bunda hiçbir sorun göremiyorum. Şurada biri var. Bunu da işaretleyelim. Spotter mouse olalım. Grill'i gördüm. O da bizi görmüş. Ama arkaya sıktı. Bunu da işaretleyelim. Aa, işaretleyemedim. İki kere bastım. Hı, tamam. B C almıştım. Tekrardan hangara girmek istiyorum. Hangara girersem e... <gasps> tamam. Adam surprise motherfucker yaptı resmen ya. Tamam. Şuradan hemen sola kıralım. O adam herhalde bir daha bana çıkmaz oradan. Heh işte. Aradığım adam geldi. İki kişiler. Güzel güzel güzel. Bir. Gitme. Gitme, buraya gel. Chieftain. Chieftain gitti ya. Ne o? dört bin beş. Evet işte bu. Tam aradığım kişiler. Kuleyi de açıver. Gold atıyor. Hemen kapat kendini. Şöyle. He. Hadi. Hayır. Hayır. Yok git. İstemiyorum. Arkadan Chieftain geldi. Bu adam beni buraya sıkıştırırsa açı veremeyeceğim. Öyle bir sıkıntım olacak. dört bin beşe açı vermek çok daha mantıklı şu an. Çünkü o adamdan bin altı yüz yiyebilirim yani. E yüzden beş yüz yiyeceğim. Şey, E yüzden beş yüz yemeyi kabul ederim. Aynı zamanda E yüzde açı verebiliyor muyum? Veremiyormuşum. dört bin beşe açı vermeye devam edelim. Şöyle. Lan deldi. Aa, dur delme delme delme. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Bitti, mermisi bitti. Bitti bitti, bir şey yok bir şey yok. Bitti. Mermin yok. Git. Beyler. bir versus doksan bir atıyorum lütfen.
Hadi. Kimse bakmıyor ki bana. Ben atış ediyorum o zaman. Kimse bakmıyor. Dön. Dön bak bana. Dön bak bana. Hadi. Yok, bakmıyor. E yüz bakacak mı? E yüz. E yüz. E yüz kardeş. Baksana. <laughs> Abi şu an eğlenmem de doğru bir şey değil. Yani bundan eğlenmemem lazım, tamam mı? <laughs> Niye eğlendiğimi bilmiyorum şu an ama eğlenmemem gerekiyor. Bunun farkındayım. Güzel. beş bin iki yüz blok. Devam. Bir maç. Son maçımız galiba. iki yüz on beş bin T D'ye mi kasmalıyım? Hareketli ağırları çok seviyorum. Ne önerirsiniz? Ee, <clears throat> hareketli ağırları çok seviyorsan T L D Heavy veya T L D Heavy sana göre bir tank değil. Hareketli bir ağır tank seviyorsan. Çünkü hareketli bir tank değil. Ama iki yüz on beş B daha hareketli. Evet, çok hareketli bir tank ama oynaması zor bir tank. O yüzden çok fazla bir şey söyleyemem sana. Hani bu ikisi arasında iki yüz on beş B daha mantıklı ama bence git bir kolektörlerde mesela iki yüz altmış var. Bunu deneyebilirsin. E altı var, onu deneyebilirsin. Eğer ağaç tankında istiyorsan hareketli ağır tank ne var ki ya? A- ağaçta yok galiba. Şu an düşünüyorum da bir dakika. Düşünüyorum hala. Ee, yüz on üç belki. Hani yüz on üç fena değil. Hem hareketli hem iki yüz on beş B'ye benzeyen bir tank. E, oyun mantığı olarak. Ne kadar bambaşka tanklar da olsa benziyorlar sonuçta. O ne? Dur şuna bir tane ateş edelim de bizi görsün. Görmedi tuh ya. Abileri gördü beni. Güzel güzel, tamam. Karo atan. Evet. Atmaya devam et kardeşim. Güzel. Bravo. Atacak mısın onu da? Kim o? Şu Karo. Şuradaki kim? Burada birini daha gördüm. Nişangah takıldı. Kimmiş o? V Z yüz on dört. Şey yüz on bir bir dört. Tamam. <clears throat> A dört bin beş ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor? Şöyle hocam. Bunlar birbirini bloklamaya devam etsin. Aç vermeye devam. dört yüz altmış. Ee, peki. V Z yüz on bir oraya geçmiş. Şöyle tekrardan şuraya çıkmak ve aç vermek istiyorum. H atacağım. Bana baksın diye. Sektirmek istiyorum. Bak bana. Aferin sana. Aferin kardeşim. At şimdi oradan bana. At onu. Yapmış ki abi. Defol git ya. Bezi de atmadı zaten. dört bin beş nerede? Karo buraya gelmiş. Karo'dan sektirelim. Şöyle. Aa deldi. Helal. Kral. Hem T altmış iki hem Karo zor tabi. Buradan beş A gelmiş. Şöyle. Güzel. <laughs> Abi ben niye eğleniyorum şu an acaba? Bu daha komik. Yani eğlenmemem lazım bence. Gold atıyor ön altıma. Ön altım çok yukarıda. Ondan delebiliyor şu an ama yüksek sonuç falan geldi hocam. Ay. Repair'im yok. Dur.
Geri çekilmem lazım. Kong falan geliyor, geri çekilmem. Ve repair'im yok şu an. yüz seksen üç çıkacak. Hayır. Lütfen. Durun. Ah be, arkadan T altmış K falan geldi. Abi ne yapıyor bu takım ya? <laughs> Ya ne saçma sapan bir oyundu. Hayır, hiçbir şey yapmadılar. Herkes önümden geçip geçip gitti. Maç sıfır üç olmuş. Çok tuhaf bir oyundu. Seni takip eden, oyuna yeni başlamış bir kitle var. Onun için düşük seviyeyle ilgili videolar, tank kasma önerisi, hangi tankta kasmalılar, hesabı nasıl hızlı geliştirebilirler, çekmeyi düşünüyor musun? Kanalın ilk farkını düşünüyorum. Ee, zaten düşük seviyesinde, düşük seviye tankların videosunu mesela seviye sekize kadar ben çekiyorum. Özellikle bir de İbrahim abi var, tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. O da aynı zamanda hem katıl seksen millet üyesi hem de benim uzun zamandır arkadaşım. Ee, düşük seviye tanklarla oynamamı istiyor katıl videoları, katıl isteklerinde. Ama aynı zamanda hangi tankları kasma önerisi olsun, hangi tankı kasmalılar o olsun, e, hesabı nasıl hızlı geliştirebilirler, bunların hepsinin videosu var kanalda zaten. WoW PlayStation'ın dönüm noktaları nelerdi ve bu dönüm noktaları hangisi olmalıydı ve şimdiki haline getirmezdi? Eğer ki cevabın özelse WoW PlayStation'ın en garip olan neydi? Bu uzun bir soru. O yüzden bunu burada bırakıyorum Umut. Kusura bakma. Hani maç bitti, video da bitti galiba. Bir bakalım. Bu beşinci maç olması lazım. Eğer değilse açıklarım ama uzun bir cevap. Aynen dört maçtı. Bu da e, şimdi beş olacak. O yüzden şansına küs, öbür maç şey öbür video kaldı seninki. Evet, video bu kadardı. Discord'a katılmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer siz de böyle özel videolar çektirmek istiyorsanız bana seksen milletten katılabilirsiniz. Ee, illa seksen milletten katılmanıza gerek yok. Ee, tabii bu video çektirmek için seksen millet lazım ama kanaldaki katıl butonuna tıklayınca çıkan videoda ben size e, çok detaylı olarak her şeyi anlattım. Oradan da isterseniz katılabilirsiniz. Video bu kadardı. Ee, görüşürüz.